Ben gene haftanın ortasında vlog başlatıyorum. Selam umuducuklarım. Ben geldim yeni bir vloga. Hoş geldiniz. Gene haftanın ortasında vlog başlatıyorum. Neyse o apayrı bir konu zaten. Şu an bir önceki izlediğiniz, yani yüklediğim video yüklendi. Neyse şu an işte bir önceki videoyu yükledim. Şey yaptım. İzleyebilirsiniz bu videodan sonra. <laughs> Şimdi bugün günlerden çarşamba, çarşamba akşamındayız. Yine saçlarımı ördüm. Kıvırcık seviyoruz. Keşke kıvırcık saçlı olmak da istemezdim ya. Neyse konumuz bunlar değil. Bir süre beraberiz. Bir hafta mı çekerim artık? Pazar günü bitiririm. Çarşambaya gene bu video yayında olur. Neyse işte böyle. Şimdi hoşça kalın. Yarın sabah ya da işte birazdan falan. Akşam ilerleyen kısımlarında da yarın sabah görüşürüz. Bu arada fark ettim geçen vlogda bu vardı sürekli üstümde. Gene çıkartmamışım gibi gene bu var üstümde. Yani arkadaşlar başka kıyafetim yok değil ama ev kıyafetlerim bazı. Bunu ev kıyafeti yaptım bu arada artık. Çünkü gerekiyordu. Yırtılmış bir kısmı. Pınar'ın da umarım şey yapmaz. Bana geldiğinde yırtıktı, bilemiyorum artık. O yüzden evde giyme kararı aldım. Şimdi biraz kitap okuyacağım. Öyle. Bu akşam böyle kapatırım. Sonra uyurum. Sonra sahura kalkacağız. Sahura kalkmadan keşke oruç tutabilsek ama sahura kalkmazsam muhtemelen açlıkla ölürüm gün boyu. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Evet, uzun zamandır başlamak istediğim bu Sezin'in 37 adlı kitabına başlayacağım. Aslında bunu bayağı oldu alalı ve 37'yi de çok sevmiştim. 37'yi çok severek okumuştum Sezin'in 37 adlı kitabını ama 3391 kilometreyi bitirmeden buna bir başlamak istemedim. 3391 kilometreyi neden bilmediğim bir şekilde çok uzun sürdü bitirmem. Bilmiyorum, böyle bir kitap okuyamama dönemine girmiştim. Neyse ki o dönemden çıkıyorum yavaş yavaş. Ki biliyorsunuz zaten belli başlı şeyler, kararlar aldım. O kararları da hayatıma bir şekilde entegre etmeye çalışıyorum. Daha doğrusu dahil etmeye çalışıyorum. Entegre etmekle dahil olmak aynı anlamlara. Neyse. İşte buna başlayacağız bu akşam sonunda. Sürekli ya öyle ya böyle yani. Ben kitap okuyayım.
Elim ayağım titriyor, belli etmiyorum ama heyecan bastı. Ter bastı, heyecan bastı. Çok da korkuyorum. Neler söylenecek?
Selam. Evet, Perşembe akşamındayız ve ben bugün hiçbir şey çekmedim. Çünkü tüm gün kurstaydım. Bu arada Mart, Maçka, Mart. Buna ne deniyordu bilmiyorum ama taktım. Dilekledim mi hatırlamıyorum. Ama bugün taktım. Neyse. Konuşanları izliyorum bir yandan. Bu şeyin Sevgililer Günü özel bölümünü izliyorum. Dedim ki bir merhaba diyeyim artık. Hani bir bugün bir ne yaptığımı anlatayım. Dediğim gibi full kursta geçen bir gün oldu. Aslında çok da güzel olmuştum. Yani bir şeyler yapabilseydim bugün çekmek isterdim. Kombinimi falan beğenmiştim. Kendim beğenmiştim. Saçlarımın örgüsünü falan beğendim. Tabii şu anda çok şey değil de. Kendim beğenmiştim yani kısaca ama çekmedim. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bir şey çekmedim. Dediğim gibi full gün, tüm gün kurstaydım. Saat 4'te eve geldim. 4-4.30, 4.30'tu eve geldim. 4.30'u geçiyordu biraz. Öyle ondan sonra Zuhal Topal izledim. Zaten gördünüz, onu çektim. Şimdi yağmur yağmaya başladı. Onu da çektim. Biraz öyle. Öyle takılacağız yani bu akşam. Muhtemelen ihtimalle bitirdikten sonra biraz kitap okur. Artık uyurum. Sonra da yarın sabah tekrar görüşeceğiz zaten. Yarın artık çekeceğim bir şeyler. Cumartesi pazar ben bir şey yapacak mıyım diye düşünüyorum. Bu vlog gene 1,5 haftayı bulur. Bir şey diyeyim mi? Pazartesi kapatırız. Çarşambaya yetiştiririm ben bu vlogu gene. Bence de öyle yapalım. Evet, çünkü pazartesi dışarı çıkma ihtimalim var benim. Eğer vlog kısa olursa bunu bir deneyelim. Bu arada neyse. Bu arada muhtemelen şu an duyulmuyor ama o kadar güzel bir yağmur sesi duyuluyor ki anlatamam. Ve benim mavi ojelerimin ortama girişi. Neyse tamam, ben artık Hasan Can'ı izlemeye devam edeceğim. Yarın sabah görüşürüz. Sıfır makyaj, toplu saç ve ben. Neyse. Yine sabah dersine geldik. Allah için sabah kalkmaktan nefret eden ben niye haftanın 5 günü sabah dersi olan bir kursa yazıldım? Hiçbir fikrim yok. Devamsızlığım kalmadı. Devamsızlık da yapamıyorum. Neyse.
Çocuk gelişim kursundayız. Öğleden sonra da İngilizce kursu var. Selam. Bugün günlerden pazar. Cumartesi hiçbir şey çekmedim. Cuma adam akıllı bir şey çekmedim derken pazara geldik ve biz İstanbul'a gideceğiz. Bir yarım saat 40 dakika sonra yola çıkacağız. Ben hazırlanıyorum bir yandan da. Dedim bir vlog çektiğimi hatırladım. Dedim bir selam vereyim. Bugün işte bu şekilde bu İstanbul'da geçireceğiz. Umarım bir şeyler çekebilirim. Tek dileğim gerçekten bir şeyler çekebilmek. Hatta vlogun ismini bile buldum sayılır galiba. İstanbul'da iftar vakti koyabilirim vlogun ismini. Aynen yani dediğim gibi şey yapacağız. Gideceğiz İstanbul'a. Güzel olacak. Güzel bir gün olacak. Seviyorum İstanbul'a gitmeyi, İstanbul'daki akrabalarımızı görmeyi. Gerçi kuzenlerimi görmeyi seviyorum ya, evet. Hani onlarla olmayı falan bayağı seviyorum. Tamam neyse, günün ilerleyen kısımlarında zaten görüşeceğiz. Ben şimdi makyajımı yapayım. Yapalım. Sonra bu arada şunu da taktım. Bunu gösterdim mi acaba bu vlogda? Şunu da taktım. Tamam getirsene buraya. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Yapma yap. <laughs> Tipsiz. Bir öpücük at kameralara bir. Anıl, Anıl bir öpücük at. <laughs> Yerim seni. Sadece birkaç saattir İstanbul'dayım ve gerçekten İstanbul'u sevmediğimi fark ettim. Gezmelik okey ama ben burada yaşayamam. Ne yapıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorsun?
Mamişko.
Ortancımız. Kurban olurum ya. Öpeyim mi? Hı? Öpeyim mi? Sil yanağını, sil yanağını. Ben bu vlog işini bazen beceremiyorum. Şu anda mesela İstanbul'a geleli 6-7 saat oldu neredeyse. Saat 12'de geldik ve saat 6 çeyrek falan geçiyor. Ama ben hiçbir şey çekemedim. Ya da dur çektim de bölük pörçük şu anda. Bir ara şey gittim. Gamze ablama gittim. Gamze ablamda çektim işte Anıl'ı ve Muhammed Ali'yi çektim. Şimdi Alp'i demin gördünüz. Alp'imiz burada, ortancası Gamze ablamın. Onunla bir oynadım ettim. İçeride dayım, eniştem, teyzem, annem <laughs> ve anneannem, dedem var. Bu arada anneannemlerdeyiz. Babamı bekliyoruz. Öyle iftarı bugün burada yapacağız.
Ve bunu sabah da söylemiştim. Aynen. Yani güzel bir, keyifli bir gün oluyor aslında. Gamze ablama gitmem de iyi geldi. Onu da özlemiştim. Uzun zamandır görememiştim. Gözlerim ne kadar güzel görünüyor. Neyse. Öyle. Aha babam da geldi.
Düzgün
Abi tipim kaymış durumda. Ay tipim kaymış durumda. Çok kötü durumdayım. Başım da ağrımaya başladı. Evime gitmek istiyorum. Gel. Bir şey söyle.
Gel gel. <laughs>
<laughs> Bu mu söyleyeceğin şey? Sen yakışıklı bir çocuksun.
Mamişko baba git.
Bir öpücük veresin teyzeye.
Mu.
Öp bir kere. Öleceğim mi?
Teyze mamişko.
Ay başım ağrıyor. Belli edemiyorum ama başım çok kötü ağrıyor. Parol içtim. Bu ihtimalle hiçbir altında yaramayacak o parol.
Çünkü o zararlı.
Ne zararlı.
Bayağı hep zararlı bir içecek.
Parol bir ilaç. Çocuklar da içmez parol.
Bu payı hep herkese şey yapıyor.
Ne yapıyor? Gel kameraya söyle. Ne yapıyor parol herkese?
Tabii öldürüyor.
Kız parolun hiçbir zararı, yararı yok ki zarar olsun. Ben niye parol aldım ki durduk yere ya? Hiçbir şey de yaramayacak. Vlogumu katlettin şu anda Alp. Bu arada adı Alp değil. Alp Arslan da Alp diyoruz kısaca. Tut.
Çikolata zararlıdır.
Heh. Alın size cevap. Çikolata zarar. <laughs> Yemeyin çikolatayı.
Gidiyorlar.
Aa, gidiyorlar. Hadi gidiyorlar. Yolcu edelim. Ama video çekmem lazım.
Hadi buraya topladıktan sonra çek. Baban gelecek öyle görmesin Allah aşkına kızım ya.
Tamam anne. Tamam anne, topluyorum. Evet. Salon toplayıp geldim. Gerçi ben siz... Maviş. Bak. Ama 2 dakika. Şşş. Şşş. Tamam. Maviş'i duymayalım.
Ben Maviş'i bir götürüp geleyim salona. Maviş'i götürmedim. Üstünü örttüm. Az buçuk sustu gibi. Neyse salona götürmeye üşendim şu anda. Ha şu kitaplar yüzünden de ne linç yedim Instagram'da. Neyse. Belki bir gün yediğim yorumları okuyoruz diye video çekeriz. O zaman şey yaparız. Neyse ben ne saçmalıyorum. Sizi en son pazar gününde bıraktım. Bugün günlerden perşembe, günlerdir sizinle hiç konuşmuyoruz, etmiyoruz. Instagram'da aktifim ama buraya bir türlü gelemedim. YouTube videosu da yani vlog'a devam edemedim vesaire. Neyse bugün dışarı çıkacağız. Daha doğrusu dışarı çıkacağım. Siz de benimle geleceksiniz. Mervişimle buluşacağım. Bu Swiftie ve Selenatör olan. Bu, gerçi Swiftie doğru mu telaffuz ediyorum bilmiyorum. İngilizceyi daha yeni öğrenmeye başladım ve telaffuzları nasıl artık bilmiyorum. Bununla ilgili de linç yedim. Saçma sapan. Yani daha olmayan kitlem tarafı, olmayan takipçim tarafından linç falan yiyorum. Çok saçma sapan. Neyse. Dediğim gibi işte bugün akşam dışarı çıkacağız dedim. Siz de artık bir alayım yanıma hani. Günlerdir konuşmuyoruz, etmiyoruz. Muhtemelen de bugün ve yarın da çekerim ve bu vlogu artık kapatırız. Ama benim yüzümde makyaj da var ama şey yapmıyor. Sabah 8'inde yaptığım makyaj neresinde kalsın bu yüzün. Neyse. Ha bu arada size bir şey göstereceğim, bir dakika. Şöyle Özgüveni Keşfedin diye bir kitap aldım. Daha doğrusu ben uzun zamandır vardı. Bir kere okumuştum ama çok önceden okudum ben bu kitabı. Yani bir iki senesi falan vardır. Ve şey yapmıştım hani böyle bir sallayarak okumuştum. Tam dikkatimi vererek okumamıştım. Şimdi dikkatimi vererek okumaya başladım. Özgüveninizi keşfetmenizi, özgüveninizi geliştirmek istiyorsanız bu kitaba bir bakın derim. Eğer Trendyol linkini falan bulursam aşağıya unutmazsam eğer ya da üşenmezsem, umarım üşenmem ve unutmam, ekleyeceğim bu kitabın linkini. Bir de bir kitap daha buldum. Ama o kitabın ismini nereye yazdım hatırlamıyorum. Bulursam onun da linkini aşağıya eklerim. Öyle bu kitapları bir göstereyim dedim. Yani psikolojiye çok fazla ilgim yok. Ve şu kitaplardan gerçekten o kadar büyük linç yedim ki. Neyse. Şunlarla da ilgileniyoruz efendim. Arada böyle kitaplarda okumak iyi geliyor. Hadi akşam ilerleyen kısımlarında iftardan sonra tatlı ve kahve içme sefamızda arkadaşcağızımla birlikte görüşeceğiz. Ben biraz iftar vaktine kadar şunu okuyayım.
Bazen böyle bir şey oluyor, size de oluyor mu? Bana çok oluyor. Kendime bakıyorum ve cringe oluyorum. Yani gerçekten. Kız kırmızı ışık ne kadar güzel görüntü.
Ya evet ya. Tam sabah oluyor.
<laughs> Bu arada biz Merve ile buluştuk.
Ya.
Gel göster kendini.
Yüzünü de sürüyor.
Sür. <laughs> Yüzünü de sür. Biz buluştuk falan. İkinci mekanımıza geçtik ama ben gene çekmedim. Ben çok kötü bir vlogger'ım bence.
Bence de.
Neyse biz sohbet etmeye devam edelim. Kendimi göremiyorum bir dakika. Şu anda şey yapacağız. Bizim konumuz şakasız abartı söylüyorum. Taylor, Selena ve yabancı ünlülerden oluşuyor.
Mükemmel konu işte, ne yapayım?
Türk ünlüleri konuşup ne yapabiliriz ki? Biz yabancı magazin insanıyız.
Sabaha kadar konuşurum. Sabaha kadar konuşurum.
Taylor'la Selena'yı sabaha kadar konuşuruz gerçekten. Ve sabaha kadar konuşacağım tek kişi sensin. O yüzden seninle buluşuyorum. <laughs>
Mesela kanka Taylor galiba harbiden mutlu ya.
Bir şey diyeyim mi? O adamla evlenecek o Taylor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence de.
Net evlenecek ya.
Bana da öyle geliyor.
Başka seçeneği yok yani. Evlenecek, çocuğunu da yapacak ondan. 35'inde 36'sında bak görürsün. Eras Tur'dan sonra hamileyim şey çıkmazsa.
Evet.
Işık tersten vuruyor ama yapacağım bir şey yok. Şu anda cuma gününe ışınlandık. Dün akşam eve gidince film izledim ve uyudum direkt zaten. Neyse. Çocuk gelişimi kursum ve İngilizce kursum bugün aynı. Işık. 2 dakika konuşsam. Hem İngilizce hem şey kursum var. Çocuk gelişimi kursum var. Şimdi sabah çocuk gelişimine gireceğiz. Öğleden sonra da İngilizce kursumuz var. Devam etmem lazım yoluma. Öyle bakalım. Bugün de beraberiz. Tipim ama gerçekten çok korkunç. <laughs> Annemle babam tatlı kavgası yapıyor. Bizim her Ramazan böyle bir şeyimiz var. Babam tatlı krizine girer ve tatlı alıp gelir. Annem de der ki ben tatlı yapmıştım. Niye tatlı aldın? <laughs> Babam geliyor. Bu arada şu anda bir babam geldi, şey kestim. Şimdi devam ediyorum. Kendi odamda değilim. Kendi odamda işler var. O yüzden annemin babamın odasındayım. Yatak odasındayım şu anda. Hem bu arada cumartesi günündeyiz. Dün eve geldikten sonra uyuduğum için hiçbir şey çekmedim. Daha doğrusu akşama doğru bir şeyler çektim galiba. Öyle. Şimdi YouTube'da takılıyorum gene. Birazdan film açabilirim. Film izleyesim var. Yani bu vlog gene çok paramparça bir hal alma... <laughs> Bu vlog gene çok saçma sapan bir hal almaya başladı. Çok bölük pörçük çekiyormuş gibi geliyorum. Bilmiyorum. Neyse işte. Aynen. Günün devamında bugün işte vlogluyoruz. Bugün de çekeceğim. Her seferinde diyorum ki bugün de çekeceğim, akşama kapatacağım. Yarın kapatırız artık. Pazar günü kapatırım. Çarşambaya bu video yetişir. Öyle yapalım. Aynen, çarşambaya bu videoyu yetiştireyim artık. Bu arada ojelerim, bilmiyorum, ojelerimi beğeniyorum bu arada. Manikürümü güzel yaptığımı düşünüyorum artık. Yarım saatlik film arama süresinden sonra şu filmi izlemeye karar verdik. Umarım beğenirim. Beğenirsem Instagram'da paylaşacağım beğendiğime dair. Beğenmezsem de her türlü hem burada hem Instagram'da sizi bilgilendireceğim. Bu arada Instagram adresim şurada bir yerde çıkmış bulunmakta. Takip ederseniz çok sevinirim. Videonun sonunda da söyleyeceğim ama Instagram adresim şu. Bir saniye. Instagram adresim tam olarak şurada çıktı. Hadi gidin takip edin, ben de filmi izleyeyim. <laughs> Filmi izlemişim. O yüzden şimdi filmi kapattım. YouTube'a bakınıyorum. Yani YouTube'da bir şeyler izler miyim diye. Ama daha da film arayacak takatim kalmadı. O yüzden muhtemelen kitap okuyacağım. Şu size geçen akşam gösterdiğim Özgüveni Keşfedin kitabına devam edeceğim. Biraz oradan notlar falan çıkartmam lazım. Neyse. Zaten bilgisayarın şarjı da bitmek üzere, Allah kahretmesin. Şu bilgisayarımı şarja takayım, kitap okuyayım. Sonra belki saatlerimiz şu an 3. Saat 4.30-5 gibi belki film açarız yeniden. Yani daha doğrusu açarım. Eğer bulabilirsem güzel film. Kız ne kadar güzel görünüyorum şu anda. Odam yine dağınık sayılır, şurası çok dağınık. Kız bir anahtarımı arıyorum. Anahtarım burada. Çok güzel göründüm, neyse. Anahtarımı arıyordum. Anahtarım masanın üstündeymiş. Evden çıkarken yani markete kadar gittim bir ara. Dedim ki anahtarım nerede? Anahtarı ara Allah ara bulamamıştım. Masanın üstünde. Burada.
Neyse şimdi YouTube'da takılıyorum. Şuranın ışığı güzel. Ben burada konuşayım. YouTube'da takılıyorum. Bu arada film izlemedim. Gerçekten filmi izleyemedim. Hiç izleyesim kalmamıştı. Neyse, dediğim gibi film izlemedim. Öyle yani. Şimdi YouTube'da takılacağım. Vlog falan izlerim. Vlog izleyip vlogları nasıl editlemem gerektiğini bir yandan öğrenmeye çalışıyorum aslında. Aynen. Şimdi akşama belki Pınar'la dışarı çıkacağız. Belki, kesin değil o da. Bu arada ben sıfır makyajlıyım gene. Gerçi çok bir makyajlı görmüyorsunuz. Şey yapayım. Bu arada hava da çok güzel. Hafif soğuk ama güzel bir hava var. Ben YouTube'da takılayım. Çenem düştü. Saçmalamak da istemiyorum. Oruç kafama vurdu ve son bir saatimiz falan kaldı. Son 1 saat 20 dakika falan var. Ben size bu arada oda turu yapayım mı? Bir dakika. <laughs> Size bu arada oda turu yapayım mı? Hemen bir odamı göstereyim. Hiç odamı göstermemiştim. Şu anda kapının önündeyim ve kapıdan girdiğimizde direkt biz böyle bir masa karşılıyor. Burası çok dağınık. İşte şarj aletim, kulaklığım, çocuk gelişim defterim ve İngilizce defterim var. Şurada biriciğim <laughs> Hürrem'le olan fotoğrafımız var. Şu herkeste olan Lotus tokası. Bunun burada ne işi var? Bunun burada ne işi var bilmiyorum. Geçen vlogda size gösterdiğim şeyler var. Vitamin ilaçlarım, kalem kutum. Burada ders çalışma rutinim, işte saçma sapan şeyler. Burayı düzenlemem lazım. Sonra böyle döndüğümüzde <laughs> şurada kitaplığım var. İşte posterlerim var. Bu poster kalacak ama şu iki posterin yerine tablo almak istiyorum eğer alabilirsem. Kitaplığım. Böyle zaten bunu çok fazlaca görüyorsunuz. Şurada bilgisayarım her zaman burada oluyor çoğunlukla ya da şurada şarjda oluyor. Taylor'lı aşkım bir tane yastığım var. Ya, ne oldu be? Tamam, <laughs> hallettim. Sonra şöyle döndüğümüzde burada dolabım var. Kıyafet dolabım. İçini hiç göstermeyeyim. Sonra dolabın hemen yanında şöyle bir kitaplığımız daha var. Buraya daha eski kitaplarımı koydum aslında. Yani şu Piyon ve Lolova Komşu Çocuk dışında çoğu eski kitap. Şurada geçen gün size gösterdiğim Özgüveni Keşfedin kitabı var. Bir tane daha kitabım vardı. O da şu. Evinizdeki Terapist diye. İkisinin linkini bırakmak istiyorum. Şurada tripodum var. Artık aha gitti vahı kaldı ama yapacağım bir şey yok. Böyle. Odamın genel görüntüsü. Dağınık da olsa minnak bir odam var.
Minnoş bir odam var. Ha, bir de şurada kapının yanında. Bir dakika, göstermedim orayı size. Kapının <laughs> arkasında şurada işte çantalarım var. Neyse tamam, daha fazla saçmalamayayım. Böyle bir küçük bir oda turu yapayım dedim. Anlık gelen bir istekle. Şimdi biraz YouTube'da takılayım. Ya da bir film izleyeyim. Film mi izlesem YouTube. Gerçi film aramakla da uğraşmak istemiyorum ya.
2,000 years later.
Artık bu videoyu kapatmaya geldim. Yani bugün hiçbir şey çekmedim. Şu anda pazar günündeyiz ve tüm günümü yatarak geçirdiğim için bir kısmını en azından babamla bir yarım saatliğine dışarı çıkmıştık sadece. O kısmını da Instagram'da şey yaptım. Çok paylaşmadım gerçi. Neyse diye saçma sapan bir gün geçirdim açıkçası. Yarı uyur, yarı uyanık falan. Ve saçma sapan bir gündü. Şimdi dedim ki artık videoyu kapatayım. Bu videoyu çarşambaya yetiştireyim. Şurada <laughs> Instagram adresim çıkmış bulunmakta. Şurada bir yerde. Gidip takip ederseniz çok sevinirim. Eğer Instagram'dan keşfettiyseniz. Eğer YouTube'dan bir dakika olmadı. Eğer Instagram'dan geldiyseniz kanalıma abone olun. Eğer YouTube'dan keşfettiyseniz hem Instagram'dan takip edin hem kanalıma abone olun. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Umarım, bilmiyorum, böyle bir şey yapıyorum bazen. Acaba sevilebilecek tarafımı gösterebiliyor muyum falan diye çok düşündüğüm oluyor ama bilmiyorum. Çok neyse saçmalık istemiyorum şu anda. Sürekli taktığım küpelerim yine kulağımda. Neyse. Çok şey yapmayayım. Biraz YouTube'da takılayım. Her zamanki gibi. Yani klasik YouTube'da takılma maratonu olacak benim için. Daha sonra artık uykum gelince de uyurum. Belki film izlerim. Aynen. Görüşürüz. Sizi seviyorum.